Şimdi Arda Turan olayına işte bir gün öncesinde işte araştırıyorum vesaire falan. Bence şey dedim ya, bu ceza haklı. Yani tabii ki verilecek böyle bir ceza. Neden? Çünkü Felipe Melo da daha önce ceza almış. Dedim, tamam dedim, devam. Yani bu konuda konuşmalısın. Bu minvalde giderken ama dedim ki hani boş konuşma. Bir bak bakalım neler var. Ve sonra biraz araştırma vesaire bir şeyler derken bir FIFA'nın imza sirkülerini, hatta bir arkadaşımla bir konuşurken o da işte spor hukukçusu. Bu imza sirkülerini ve Şekip Mosturoğlu'nun sayfası var. Hukuk sayfası var. İşte buralara kadar girdik ama gece sabah 5-5.30'lara kadar falan bayağı bir araştırdık yani olayı. Fenerbahçe'nin geçmiş dönemde yaptığı bir savunma şekli var. Ve Fenerbahçe'nin Şekip Mosturoğlu'nun savunduğu sitede malum herkes de girip bakabilir. Yani bu gizli bir şey değil, bilgi falan değil. Hani Fenerbahçe daha önceden böyle bir olay yaşamış ve bunun savunmasını bu şekilde vermiş. Demiş ki hani ya bir şey yapıyorsunuz ama bu hukuksuz. FIFA'nın 948 nolu sayılı sirküleri var. Burada ne bir ırkçılık var, ne bir darp var, oyuna gölge düşürecek bir şey var. Dolayısıyla bir daha böyle bir olaya mahal vermemesi adına yapılan bir paylaşım bile bazen tepki çekebiliyor. Bu çok ilginç. Yani benim orada anlatmak istediğim olay şu. Ya Arda Turan bir ceza almış değil mi? Ya bir daha alınmasın böyle bir şeyden. Ya bak, küfür başka bir şey. Küfürü tabii ki savunmayacağız ama hani bu şunun gibi bir şey. Sokakta gidiyorum. Tamam mı? Adamın biri bana küfür ediyor. Şimdi bu adama 2 yıl mı 12 yıl hapis cezası mı verelim? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani her şeyin bir cezası ayrıdır. Eğer sen sokakta bana küfür etti diye 12 yıl verirsen, Allah korusun adamı darp ederse kaç yıl vereceksin bu adama? Hani bunun bir dengesi olması lazım. FIFA'da da buna standart koymuş. 948 nolu sayılı sirküleri eklemiş, demiş ki kardeş sen bu adama şundan dolayı ceza veremezsin. Yayıncı kuruluş, lisanslı kuruluş kimse bundan dolayı ceza verebilirsin. Yani hep bütün maddeleri geçtim ha. Bak her şeyi saymadım. Darp olmamış, ırkçılık olmamış, o olmamış, bu olmamış. Abi adam şerh eklemiş zaten. Lisanslı kuruluş haricinde sen ceza veremezsin diyor FIFA. Şimdi biz hani bunun böyle bir gerçek varsa da niye bunu telaffuz etmeyeceğiz? Dilimiz döndüğünce de kimin hakkı varsa ondan yana olacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü benim bu oyundan beklentim, ben 85 yılından beri bu oyunu izliyorum. Kendimi bildim bileli ve bu benim sevdam ya. Ve benim sevdamı kimse benim elimden alamaz. Bu kadar basit. Futbol benim için tutku. Geçenlerde işte pandemi döneminde aklıma gelen bir şey. Issız adaya gitsen yanına alacağın şeylerden 3 şeyden biri. Ben top diyorum yani, bir tanesi top olur. Başka bir şey diyemem buna. Ve böylesine aşkla bağlı olduğum bir şeyde birileri bir şey kaygısı adına buna zarar veriyorsa da ben bunun hep karşısında olurum. Çünkü bu benim sevdam, aşkım, çocukluk aşkım.
Dolayısıyla yani çocukluk aşkım derken de yanlış anlaşılmasın. Galatasaray'ın bir bestesi var. O değil bahsetti. Futbol benim çocukluk aşkım. <laughs> Yanlış anlaşılmasın burada. Şimdi buradan bahsetmek istedim. Ya burada da bir adalet mekanizmasının çalışmadığını aslında görüyoruz. Çünkü ama en azından bu olaydan sonra yarın öbür gün kulüpler diyecek ki 948 sayılı sirkülere nazaran sen ceza veremezsin. Ha bu şunu mübah kılmasın. O zaman ceza yoksa hadi hep beraber her yerde küfredelim. Yapmayın. Bundan yana değiliz zaten. Hani ben ki şu platformda bile insanlar birbirine sataşırken tabii ki birbirimizle böyle ufak hicivler yapalım ama küfüre gitmesin diye bas bas bağıran ben tabii ki bunu tasvip etmeyeceğim. Yoksa küfürü ne diye savunayım? Böyle bir şey olmaz tabii ki. Şimdi burada Türk futbolunda kötü şeyler oluyor. Bu çok kötü. Ve bakın en çok kızdığım olay şu. Şimdi Galatasaray Sayın Başkan Mustafa Cengiz, ya bir zeytin dalı ya da Sayın Ali Koç bir zeytin dalı uzatın birbirinize. Bu değil ki. Buradan bir şey varamayız ve oyunu hiçbir zaman konuşamayız. Ve ya ne güzel transferler yapmışsınız. Bak Galatasaray ne güzel Yedlin'i almışsın. Oyunun bir parçası olacak adam. Gedson Fernandes'i almışsın. İleriye Muhammed'i almışsın. Fenerbahçe İrfan Can Kahveci'yi almışsın. Transfer sezonunu iyi kapatmışsın. Niye bu dava? Oyunu konuşalım ya. Yani bırakın da oyunu konuşalım. Niye tribüne 3000 seyirci alıyorsunuz? Niye tribünde birileri bilmem ne hareketi falan yapıyor rakip taraftara? Yani ne olacak? Bunu yapınca rakip gerilecek, biz kazanacağız falan mı? Aynı şey Galatasaray Stadyumunda da olmuyor değil, oluyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yeter ama gerçekten yeter. Yani orada 3000 kişinin olduğu bir platform, sen onu değiştirmene, yani bu hani çocuğa söyledim, çocuğa ben söylemedim. Baba bu ne diyor bana? Ne dedim? Bana fotoğrafı gösteriyor. Hani sen diyordun ya 3000 kişi almışlar. Bak diyor hiçbir şey, dalga geçiyor aklı sıra benimle. Bak diyor kimseyi almamışlar diyor. Yani dalga geçiyor ya burada, ironi yapıyor bu arada. Şimdi abi yani çocuğun aklınla bile dalga geçemiyorsun artık. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Şey tarafında da Fenerbahçe yönetiminin bugün bildiride biz Galatasaray yönetimini karşıladık vesaire. Bunlar da eğer doğru değilse o zaman Galatasaray yönetimine de ayıp. Yani nereden tutarsan tut olmuyor, yapamıyoruz. Bir türlü yapamıyoruz.